وذكر الله.
Cumhur İttifakı, on iki Şubat Belediye Başkan Adayı Hanifi Toptaş Seçim Ofisi'nin açılışını yoğun bir kalabalık ve coşkuyla gerçekleştirdi.
Allah, Bismillah.
Burada bir konuşma yapan Başkan Adayı Toptaş, daha yaşanabilir bir on iki Şubat için çalışacaklarını söyledi.
Evet, Cumhur İttifakı siyaseti eser ve hizmet siyasetidir. Cumhur İttifakı siyaseti belediyeciliği, eser ve hizmet belediyeciliğidir. Cumhur İttifakı belediyeciliğinin esasen ne manaya geldiğini sorgulayacak olursak eğer, ecdadın söylediklerine ve yaptıklarına bakmamız yeterli olacaktır. Fatih Sultan Mehmet Han'ın çok önemli bir cümlesi var. Der ki, hüner bir şehri bünyad etmektir, reaya kalbin abat etmektir der. Ne demek? Esas iş, esas mesele şehirleri inşa etmek ve insanların gönlüne girebilmektir der Fatih Sultan Mehmet Han. Evet, Fatih Sultan Mehmet Han bunu ne zaman söylüyor biliyor musunuz? Döneminin en büyük icraatını yaptıktan sonra bunu söylüyor. İstanbul'u fethediyor. Bir çağın kapatılıp başka bir çağın açılmasına vesile oluyor. Dünyanın dengelerini değiştiriyor. Dünyanın gidişatını değiştiriyor. Ama diyor ki hayır, esas iş, esas mesele şehirleri inşa etmek ve insanların gönlüne girebilmektir diyor. Evet, Cumhur İttifakı belediyeciliğinin ne manaya geldiğini sorgulayacak olursak eğer, işte ecdadın söylemlerine ve yaptıklarına bakmamız yeterli olacaktır. Cumhur İttifakı belediyecilik ilkeleri ecdadının ilkeleridir. Cumhur İttifakı belediyecilik anlayışı ecdadının anlayışıdır. Cumhur İttifakı belediyecilik şuuru ecdadının şuurudur.
AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Doktor Tuba Köksal ise bu şehri hep birlikte ayağa kaldıracağız dedi.
Yeniden bir şehri kaldırmaya çalışıyoruz, ayağa kaldırmaya çalışıyoruz. Bir anımız boş geçmesin diye uğraşıyoruz. Elhamdülillah bu ekiple birlikte ben Kahramanmaraş'ımızın marka şehir olacağını inanıyorum. İnşallah Türkiye'de seksen bir il içerisinde gösterilecek. Çünkü yeniden inşa çalışmalarıyla da Sayın Cumhurbaşkanımızın da gözü hep üstümüzde zaten. Zaten hata yapma gibi bir imkanımız yok. O yüzden bu güzel kadrolarla hep birlikte çalışarak Kahramanmaraş'ımızı en güzel günlerine inşallah hep birlikte taşıyacağız.
AK Parti on iki Şubat İlçe Başkanı Mücahit Kara, otuz bir Mart'ta en yüksek oyun on iki Şubat'ta alınacağına inandığını söyledi.
Özellikle ifade etmeliyiz ki Cumhurbaşkanımızın ve Milliyetçi Hareket Partimizin lideri Devlet Bahçeli'nin yol arkadaşlığına yakışır. Biz de inşallah Milliyetçi Hareket Partimizin ilçe başkanıyla, il başkanımızla, ülkü ocaklarımızla birlikte inşallah bu süreci durmadan, yorulmadan otuz bir Mart akşamına kadar sizlere bu ve bütün haziruna söz veriyoruz. İnşallah büyük bir başarıyla bu zamana kadar olduğu gibi, kendi ölçeğinde olduğu gibi bundan sonra da inşallah Allah'ın izniyle başarıyla tamamlayacağız ve otuz bir Mart akşamı İl başkanlığımızın önünde her zamanki gibi zafer kutlamamızı milletimizin duası ve desteğiyle yerine getireceğiz.
M H P on iki Şubat İlçe Başkanı Emrah Satıcı teşkilatlarımızla on iki Şubat'ta sandıkları patlatacağız dedi.
Bizler Cumhur İttifakı olarak Türkiye'nin bütün renklerini, seslerini ve güzelliklerini bünyesinde barındıran büyük bir aileyiz. Allah'ın izniyle yeni dönemde büyük bir oy oranıyla Büyükşehir Belediye Başkanı olarak seçeceğimiz Fırat Görgel Başkanımıza Dulkadiroğlu ilçemizin oy oranını, oy oranı rekorunu geçerek on iki Şubat Belediye Başkanı olarak seçeceğimiz Hanifi Toptaş Başkanımıza şimdiden hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum. Emeklerinden dolayı Büyükşehir Belediye Başkan, Başkanımız Hayrettin Güngör Bey'e, on iki Şubat Belediye Başkanımız Sayın Hanifi Mahçiçek Bey'e teşekkür ediyorum. Seçim büromuzun açılışının hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
M H P İl Başkanı Vahit Demiröz ise gece gündüz demeden büyük bir özveriyle çalışacaklarını söyledi.
Hakkınızı helal edin. Önce Andırın, sonra Dulkadiroğlu. Yoğun bir ilgi burada da aynı şekilde. Halkımızın, vatandaşlarımızın büyük bir sevgisi, güveni Cumhur İttifakı'na, Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Genel Başkanımıza olan saygısını, sevgisini gördükçe sizler bize güç veriyorsunuz. Bu gücü de otuz bir Mart'ta tekrar yaşayacağız inşallah. Bu manada Hanifi Mahçiçek Başkanıma teşekkür ediyoruz. Şehrimize verdiği değerler için. Yeni dönemde de inşallah başkanlarımız buna devam edecekler. otuz bir Mart'ın şimdiden hayırlara vesile getirmesini diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör de Kahramanmaraş'ın seçimlerde büyük bir oy alacağına inandığını söyledi.
Bir insanı nasıl tanırsınız? Bir insanı tanımak için yola gitmeniz lazım, iş yapmanız lazım. Fırat Görgel kardeşimle biz, ben Büyükşehir Belediye Başkanı, kendisi il başkanı olarak görev yaptık. Onun gayretine, onun heyecanına, onun bu işi başaracağına inancım tam. Kendisini tekrar tebrik ediyorum. Aynı şekilde ben Hanifi Toptaş kardeşimle beş yıl beraber çalıştık. Ve hakikaten İmar Komisyonu zor bir görevdir. Onun başkanlığını yaptı. Ben gayretine, tecrübesine kefilim ve gönül rahatlığıyla inşallah iki kardeşimize bu görevi devretmiş olacağız.
on iki Şubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek, seçim ofisimizin ilçemiz ve Kahramanmaraş'ımız adına hayırlı olmasını diliyorum dedi.
Hem Büyükşehir Belediye'mizde, hem on iki Şubat'ımızda, hem Dulkadiroğlu'muzda, hem de bütün ilçelerimizde inanıyorum ki arkadaşlarımız bizden aldıkları bu hizmet kervanını çok daha iyi noktalara, daha yükseklere taşıyacaklardır. Kendilerine güvenimiz tamdır.
Kahramanmaraş'ımızı bugünkü ortamından çok daha güzel, çok daha yaşanabilir bir memleket olarak düzenleyeceklerine, çalışacaklarına eminiz. Hepsine yürekten, gönülden başarılar diliyorum.
AK Parti Kahramanmaraş İl Başkanı Cüneyt Doğan ise inşallah hep birlikte Kahramanmaraş'ı ayağa kaldıracağız dedi.
Hamdolsun çok modern bir şehirde yaşıyoruz. Şehrimizin kıymetini hep birlikte bileceğiz. Bu şehrimizi daha yaşanır, daha güzel hale getireceğiz inşallah. Hanifi Başkanımızın, Hanifi Mahçek Başkanımızın bayrağını Hanifi Toptaş Başkanımız alacak ve daha ileriye taşıyacak inşallah. Hayrettin Başkanımızdan devraldığı bayrağı Fırat Başkanımız alacak, daha ilerlere taşıyacak inşallah. bin dokuz yüz doksan dört yılında belediyeciliği bize öğreten liderimiz Recep Tayyip Erdoğan bizlere büyük büyük bir belediyecilik anlayışıyla insana insan odaklı gönül belediyeciliğini, hizmet belediyeciliğini öğreterek bizleri belediyecilik hizmetlerinde nasıl bir yol izlenir bizlere öğretti. Kendisine müteşekkiriz. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize saygılar sunuyorum. Seçim ofisimizin hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.